Türkiye'nin o silahları Yunan spikerin aklını aldı. Yunan spiker Ioannis Deidaratos, Türkiye'nin TCG Anadolu, Zaha ve Bayraktar TB-4 projeleri karşısında paniğe kapıldı. Türkler şu anda donanmamıza karşı ezici bir avantaja sahipler diyen Deidaratos, sahip olduğumuz ekipmanlar yeterli değil. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Neredeyse 20 yılımızı ihtiyacımız olan doğru adımları atmayarak harcadık. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmeliyiz şeklinde konuştu. Türk savunma sanayi hakkında yaptığı analizlerle tanınan Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Deidaratos, FNSS firması tarafından TCG Anadolu için özel olarak geliştirilen zırhlı amfibi hücum aracı hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Türklerin çıkarma gemilerinden hücum yapabilecek bu tarz zırhlı amfibi araçlara ihtiyacı vardı. Amerikalıların kendilerini sürekli reddetmesinden sonra Türkler kendi başlarına bu araçları yaptı. TCG Anadolu'da sadece Bayraktar TB4'leri değil bunları da göreceğiz diyen Deidaratos, TCG Anadolu hakkında bilgiler paylaştı. Deidaratos, TCG Anadolu araçlar ve tanklarla birlikte en az bir tam tabur deniz piyadesi taşıyabilen bir amfibi hücum gemisidir dedi. Selçuk Bayraktar öncülüğünde Baykar firması tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve TCG Anadolu'da kullanılması planlanan Bayraktar TB-4 hakkında da konuşan Deidaratos, Erdoğan'ın damadı yetenekli havacılık mühendislerinden oluşan ekibiyle birlikte bu projeyi yapan kişidir diye konuştu. Donanmamıza büyük kayıplar verdirebilirler. Bayraktar TB-4 SİHA'da yerli PD-170 motorlarının kullanılacağını aktaran Yunan spiker, Ulak Sida'ya da değindi. Yunan spiker Ulak'ın Yunan donanması için ciddi bir tehdit oluşturacağını belirterek bu araçların en büyük avantajı küçük bir hedef olmalarıdır. Donanmamıza tank savar füzeleri atarak bize büyük kayıplar verdirebilirler ifadelerini kullandı. Mavi Vatan'ın çelik kılıcı atmaca gemi savar füzesi hakkında da konuşan Deidaratos, Türkiye atmaca füzeleri gibi silah sistemleriyle Anti-Access Area Denial oluşturmaya çalışıyor dedi. Türkler ezici bir avantaja sahipler. Atmaca füzelerinin 280-300 kilometre arasında bir menzile sahip olduğunu sözlerine ekleyen Deidaratos, Türkiye'nin bu füzelerle Yunan donanmasına büyük kayıplar verdirebileceğini dile getirdi. Türkler şu anda donanmamıza karşı ezici bir avantaja sahipler diyen Yunan spiker, Yunanistan'ın donanmasını acilen güçlendirmesi gerektiğini belirterek şöyle devam etti. Subaylarımıza gerekli kaynakları ve eğitimleri vermezsek Yunan ordusu hava kuvvetleri dışında bir hiçtir. Sahip olduğumuz ekipmanlar yeterli değil. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Neredeyse 20 yılımızı ihtiyacımız olan doğru adımları atmayarak harcadık. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmeliyiz. Uzun menzilli milli hava savunma füzesi siper başarıyla ateşlendi.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir Twitter hesabından yaptığı paylaşımda uzun menzilli ve çok katmanlı milli hava savunma sistemimiz Siper'in geliştirme çalışmalarında bir aşamayı daha başarıyla tamamladık. 2023 yılında envantere almayı planladığımız Siper ile gök vatanımıza karşı bütün tehditleri en güçlü şekilde bertaraf edeceğiz ifadelerini kullandı. Teste ilişkin paylaştığı videoda değerlendirmelerde bulunan Demir şunları kaydetti. Hava savunma sistemlerimizin yolculuğuna devam ediyoruz. Adım adım olan bu yolculukta çeşitli kademelerdeki sistemlerimizi devreye koyduk ve şu anda daha ileri kademelere doğru olan yolculuğumuzda sipere doğru hedeflerimize yürüyoruz. Siper yolculuğumuzun testlerinden birisini daha gerçekleştirdik. Giderek artan menzil ve irtifalarda testlerimiz devam ediyor. Çeşitli mesafelerde ürünler çıkmaya devam edecek. Siper hedefimize geçtiğimiz günde ülkemizde 5-6 çeşit hava savunma sistemimizin devrede olduğunu göreceğiz. Siper füzesi Türkiye'nin katmanlı hava savunma ihtiyacının milli imkanlarla karşılanması açısından büyük önem taşıyor. Bölge hava savunması kapsamında stratejik tesislerin düşman taarruzlarına karşı korunması amacıyla geliştirilen Siper, uzun menzilde ve dağıtık mimaride hava savunması sağlanmasını imkan verecek. Proje Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE iş ortaklığı ile yürütülüyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalarla yerli sistemlere katmanlı bir hava savunması oluşturulması amaçlanıyor. Bu kapsamda 2019 yılında Korkut sistemlerinin seri üretimi kapsamındaki ilk teslimatı gerçekleştirilirken daha sonra araçtan atılan 4 kilometre irtifa ve 8 kilometre menzile kadar etkili Sungur hizmete alındı. Alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisar A Plus füzesinin teslimatlarına başlanırken Hisar O Plus füzesinin seri üretimi başladı. Hisar A Plus sisteminin önleme menzili 15 kilometre iken Hisar O Plus sistemininki 25 kilometreyi buluyor. Siper'in ise S-400 ile rekabet edebilir bir seviyede olması amaçlanıyor. Tarihi anlaşma sonrası füzeli saldırı. Bakan Akar'dan son dakika açıklaması. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna'nın Odessa kentindeki patlamaya ilişkin açıklama yaptı. Bakan Akar, yapılan anlaşma sonrası böyle bir hadisenin yaşanmasının endişelendirdiğini belirtti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna'nın Odessa kentindeki patlamaya ilişkin füze saldırısı olduğu şeklinde bilgiler aldık ve bunun üzerinde biz zaten temasta olduğumuz Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ve Ukrayna Altyapı Bakanı Alexander Kubrakov ile telefonla görüştük, konuştuk. Gerekli bilgileri aldık dedi. Akar, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada bugün sabah saatlerinde Odessa'da bir patlama olduğunu ifade ederek füze saldırısı olduğu şeklinde bilgiler aldık ve bunun üzerine biz zaten temasta olduğumuz Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ve Ukrayna Altyapı Bakanı Alexander Kubrakov ile telefonla görüştük. Gerekli bilgileri aldık. Oraya bir füze saldırısı olduğunu ifade ettiler. Füze saldırılarından bir tanesinin oradaki silolardan bir tanesini isabet ettiğini, Diğerinin de siloya yakın bir bölgeye düştüğünü ve fakat orada önemli olan rıhtımların yükleme kapasitesinde ve kabiliyetinde herhangi bir olumsuzluk olmadığını, oradaki faaliyetlerin devam edebileceğini ifade ettiler diye konuştu. Rusya ile de temasta bulunduklarını belirten Bakan Akar şunları kaydetti. Ruslar alakalarının olmadığını belirtti. Bunun yanı sıra Rusya ile yaptığımız temasta da Ruslar kesinlikle bu saldırıyla alakalarının olmadığını, konuyu çok yakından ve ayrıntılı bir şekilde incelediklerini bize belirttiler. Tahıl sevkiyatı ile ilgili dün yaptığımız anlaşmadan hemen sonra böyle bir hadisenin meydana gelmesi gerçekten bizi de endişelendirdi. Bundan biz de rahatsız olduk. Fakat biz orada dün yaptığımız anlaşmadaki, vardığımız mutabakattaki sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam ediyoruz ve biz tarafların sükunetle, sabırla burada sakin bir şekilde işbirliğine devam etmelerinden yana olduğumuzu da yine görüşmelerimizde dile getirdik. Bütün dünyanın beklentisi var. Bakan Akar uygulamaya bir an önce başlanmasının bütün dünya kamuoyunun da beklentisi olduğunu vurgulayarak sözlerini şöyle sürdürdü. Zaten bu görüşmelerin başlamasıyla dahi fiyatlarda uzmanlar tarafından ifade edildiğine göre bir düşüş olduğunu tespit edildiğini, bunun devam ettirilmesi gerektiğini, dolayısıyla bunu bekleyen insanların rahatlaması bakımından, gıda ihtiyacının karşılanması bakımından, insani bakımdan çok önemli olduğunu yine konuşmalarımızda karşılıklı olarak ifade ettik. Rusya ve Ukrayna ile koordinasyonumuz devam edecek, devam ediyor. Dünkü toplantı sırasında imzaladığımız mutabakat muhtırasında bize düşen sorumluluklar neyse bunları yerine getirdik. Bu çerçevede yine dünkü mutabakatın gereği olarak Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin çalışması için dünden beri yaptığımız çalışmalar sonuçlandı. Birleşmiş Milletler temsilcisi dahil Rusya ve Ukrayna temsilcileri şu anda Türkiye ile birlikte Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde çalışmaya başladılar. Bizim temennimiz, dileğimiz bu ve benzer olayların süratle bir tarafa bırakılarak vardığımız mutabakat doğrultusunda bu çalışmaların bir an önce başlaması. Şu anda biz yakinen olay takip ediyoruz ve temaslarımızı sürdürüyoruz. Temennimiz, dileğimiz mutabakatta belirttiği üzere bu çalışmaların istendiği şekilde devam etmesi yönünde açıklamasında bulundu.